Merhaba değerli izleyiciler, Sektörler Arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Antalya Muratpaşa'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine 07 Anahtar Çilingir'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Furkan Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Furkan Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim siz.
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Furkan Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce çok kısa olarak değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Furkan Bey kimdir, kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
1974 Alanya doğumluyum. 1996 yılından beri Antalya'da bu sektörde hizmet veriyorum.
Bu sektörde hizmet vermektesiniz.
Evet.
Biraz da firmamızdan bahsedelim. 07 Anahtar Çilingir kaç yılında kurulmuştur ve bünyesinde bulunan hizmetleri nelerdir?
1996 yılından beri bu işin içerisindeyim. Açılış tarihimi ev anahtarcısı olarak başladık.
Hizmetlerimiz.
Hizmetlerimiz özellikle araba anahtarları üzerine, otomobil anahtarları, otomobil çilingir hizmetleri.
Peki sizden hizmet almak isteyen değerli müşteriler nelere dikkat etmelidir? Özellikle biliyorsunuz bu son zamanlarda çıkan otomatik anahtarlarda da çok sıkıntı oluyor. Araçlarda problem yaşıyorlar ve bunun araç sorunu olduğunu zannediyor değerli müşteriler. Ama nelere dikkat etmelilerdir sizlere başvurmadan önce?
İkinci el araç alırken ya da sıfır araç alırken anahtarların ne kadar değerli olduğunu farkında varmalılar ve yedek anahtarı mutlaka talep etmeleri gerekiyor. Özellikle araçları kaskolu ise yedek anahtarsız kullanmasınlar. Çünkü özellikle kaza anında ya da anahtar aracın çalınması durumunda kasko firmaları sorunu çıkartabiliyor.
Araçtaki problemin anahtardan olduğunu bir müşteri nasıl anlayabilir?
Aracın gösterge panelinde mutlaka bir immobilizer doğrulama ışığı vardır. Bu bir anahtar işareti olur, bir motor arıza lambası gibi.
Evet.
Buna dikkat ederse aracın çalışmamasının anahtar olduğunu anlarlar.
O zaman problemsiz bir şekilde sizlere gelip hizmetlerinizden faydalanabilir değerli izleyiciler.
Yani herhangi bir şekilde anahtarın kaybetmesi, düşürülmesi ya da denize girip ıslanması halinde aracı çalıştırmayacağı için bu tarz durumlarda anahtarı biz aracı çalıştıracak hale getirebiliriz. Kayıpsa anahtarı tamamen sıfırdan yapabiliriz.
Aslında biz burada sadece oto anahtar çilingir hizmeti vermiyoruz. Ev kapıları, normal anahtarlar, bunlara da hizmet vermekteyiz burada.
Tabii ki mesleğimizin temeli çilingir olduğu için ev ve iş yeri kilitleri üzerine çilingir hizmeti ya da kilit değişimi, arıza tamiri yapıyoruz.
Evet. Efendim biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz?
30-40 metrekare diyelim.
40 metrekarelik bir alanda kaç kişilik uzman kadroya sahibiz?
İki kişi.
2 kişilik uzman kadroyla hizmetlerimiz sürmekte.
Evet.
Müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabilmektesiniz?
Öncelikle Antalya içerisi ve yakın çevresi. Bizim gidemeyeceğimiz bölgelerde, çevrede iş ehli olan uzman arkadaşları yönlendirerek çözüm sunabiliyoruz.
Antalya'nın tamamı olmakla birlikte. Aslında bir istişareyle de yardımlaşma durumu söz konusu olabiliyor.
Mutlaka mutlaka nerede kalırlarsa kalsınlar, alo dedikleri zaman biz en yakın bölgede en doğru çilingiri yönlendiririz.
Efendim bunun akabininde müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri bir irtibat telefonu varsa eğer paylaşalım değerli izleyicilerimizle.
Tabii ki telefonumuz sürekli açık. 532 646 48 38.
Vermiş olduğunuz irtibat telefonundan 07 Anahtar Çilingir'e ulaşıp eşsiz hizmetlerinden, kaliteli hizmetlerinden faydalanabilir değerli izleyicilerimiz.
Hem hizmetten faydalanabilir hem de sorun hakkında bilgi alabilirler. En doğru şekilde yönlendiriyoruz.
Furkan Bey, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok anahtar firması hizmet vermekte. Sizleri diğer anahtar firmalarından ayıran en önemli özellik nedir? Ve müşterilerinizin sizleri 07 Anahtar Çilingir olarak tercih etme sebepleri nelerdir?
İşimizi mümkün mertebe her zaman kaliteli, temiz ve itinayla yapmaya çalışıyoruz.
Aslında kaliteli ve güvenli hizmet veriyoruz.
Tabii ki her zaman.
Bu farkımız ve tercih edilme sebebimiz de oluyor akabininde.
Evet.
Furkan Bey, bu hoş sohbet için sizlere teşekkür ederim. Son olarak şimdiye kadar sizleri tercih eden değerli müşterilerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir?
Öncelikle müşterilerime teşekkür ederim bizi tercih ettikleri için. 07 Anahtar ve Çilingir olarak onlara teşekkürler ve iyi günler dilerim.
Bundan sonra da hizmet vermekten onur duyacağımızın altını çizeriz.
Bundan sonra tabii ki hizmet vermekten her zaman onur duyarım.
Değerli izleyiciler, Antalya Muratpaşa 07 Anahtar Çilingir'den seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli ve güvenilir hizmetleriyle 07 Anahtar Çilingir'e beklenmektesiniz. Muhakkak gelip görmeniz ve kaliteli hizmetlerinden faydalanmanız bizlerin de sizlere tavsiyesidir. Zaten gelip gördüğünüzde ve eşsiz hizmetlerinden faydalandığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Furkan Bey, her şey için çok teşekkürler. Başarılarınızın devamı dilerim efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Değerli izleyiciler, Antalya Muratpaşa 07 Anahtar Çilingir'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.